Ha. Aman Allah'ım. Şuna bak ya, görüyor musun? Ha? Veysel. Bak seninki de aynı olacak. Salih. Güzel mi? He? Bunlar kaç yaşında annesi?
Altıyı bitirdiler, yediye basmışlar Sayın Valim.
He?
Altı, altıyı bitirdiler, yediden gün almışlar.
Nasıl?
Altıyı bitirip yediden gün almışlar.
He.
Evet.
Ha bırak onu. Bak bak bak. Bak dursun. Dokunma. Ha? Ha bırak bırak. Aman Allah'ım. Ya acayip arabaymış bu ha. Vallahi ben çok sevdim bu arabayı. Bu ne arabası? Vali makam otosu değil mi? <laughs> Vali, vali makam otosu.